Arkadaşlar merhaba. Çözüm üç D yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'nın diziler bölümünden çözmeye devam ediyoruz. Birinci sorumuzdayız. Öncelikle kanalıma abone olur ve videolarımı destek verirseniz sevinirim. Şimdi dizisinin üçüncü terimi ile dördüncü teriminin toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar n yerine üç yazdığımızda üçüncü terimi buluyoruz. dokuz eksi üç artı bir yedi. N yerine dört yazdığımızda dördüncü terimi buluyoruz. on altı eksi dört artı bir on üç. Dolayısıyla toplamları kaç yapar? yirmi. Dizisinin kaçıncı terimi on altıdır? Arkadaşlar burada sonucun on altı olmasını istiyor. İçler dışlar çarpımı yapalım. on altı n artı on altı. Dolayısıyla on üç n, yirmi dokuzdan on altı çıkarırsak on üç. Demek ki n'in kaç olması gerekiyor? Sonucun arkadaşlar on altı olması için bir olması gerekiyor. N sayısının üçe bölümünden kalanı A olarak belirtmiş. A da üçgenin içinde yazılan sayı. <coughs> Arkadaşlar burada bizim dizimiz üç n olduğu için tüm terimleri üçün katı olarak ilerleyecektir. Yani birinci terim üç, ikinci terim A altı, bakın n yerine iki yazdım. Üçüncü terim A dokuz, nokta nokta nokta. Onuncu terim de A otuz olacaktır. Şimdi dolayısıyla hepsinin indisleri yani üç, altı, dokuz ve otuz üçe bölündüğünde sıfır kalacaktır. Dolayısıyla bizim hep kullanacağımız denklem n eksi iki olacak. N üç olduğuna göre iki çıkarsak bir, burada dört, burada yedi ve burada yirmi sekiz hep iki eksiklerine gidiyor. Ve bunları toplamamızı istiyor. Ardışık sayılarda toplamın formülü neydi arkadaşlar? İlk artı son çarpı terim sayısı, zaten on terim vardı, bölü iki. beş kere dokuz kırk beş, elde var. dört, beş kere iki on, on dört, cevabımız yüz kırk beş. Tekrar söylüyorum ardışık sayıların toplam formülünü. İlk terim artı son terim bölü iki çarpı terim sayısı. Bir reel sayı dizisi olduğuna göre A kaç farklı değer alabilir? Arkadaşlar alt taraf, bakın şuraya yazıyorum. üç ve katın, kat, üç ve katları olduğu müddetçe bu bazı değerlerde tanımsız olur ve reel sayı dizisi olamaz. Bakın A'ya üç verirsek eğer üç n eksi üç olursa bir koyduğumuzda n'e tanımsız oluyor. altı verirsek iki koyduğumuzda tanımsız oluyor gibi. Yani üç ve katları burada olmaması lazım. üç ve artış miktarı artı bir. kırk beş bölü üç, on beş, bir daha on altı tane üçün katı olan sayı var. Burada totalde elli sayı var. on altı tanesi gelemeyeceğine göre otuz dört tane sayı gelebilir.
Dizisinin ilk m, m artı on beş teriminin toplamı sıfırdır. Arkadaşlar birinci terim n yerine bir yazarsak bir eksi m, iki yazarsak iki eksi m, üç eksi m şeklinde ilerliyor. M artı on beş yazarsak m artı on beşinci terimi bulmak için on beş çıkar. Şimdi bunların toplamının sıfır olabilmesi için birbirlerini götüren ifadeler olması gerekir. Yani mesela şuranın eksi on beş, buranın eksi on dört olduğunu düşünelim. on beş ile eksi on beş, on dört ile eksi on dört hepsi birbirlerine götürecektir. Bu durumda da buranın eksi on beş olabilmesi için m'in on altı olması gerekir. Bu durumda bizim dizimiz n eksi on altı oldu arkadaşlar. A iki eksi on dört. A üç de eksi on üç. Toplarsak arkadaşlar ne eder? Eksi yirmi yedi. Arkadaşlar bu dizinin alan formülü A n eşittir sekiz n artı m bölü iki n eksi bire eşitmiş. Sayın arkadaşlarım, bir dizi, e, üç boyutlu bir küpün ya da dikdörtgenler prizmasının köşesinden bir parça kesip alırsanız alanında bir değişiklik olmaz. Alan dış yüzey demektir. Biz şunları birleştirelim şöyle bakın. Buradaki yüzey şu arkada mevcut. Şu yüzey burada mevcut. Tabandaki yüzey de yukarıda mevcut. Yani bütün kaybolan yüzeyler yine geri geliyor kestiğimizde. Dolayısıyla alanda bir değişiklik olmuyor. Dolayısıyla yeni cismin yüzey alanı olan dört artı yedi bölü iki n eksi bir de bu ifadeye eşittir. Burada bir payda eşitleyelim. sekiz n eksi dört artı yedi artı üç bölü iki n eksi bir. Buradan ikisini karşılıklı olarak eşitlersek m'in üç olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve bizim alan formülümüz de sekiz n artı üç bölü iki n eksi bir. A dördü sormuş. N yerine dört yazalım. dört kere sekiz otuz iki otuz beş bölü yedi. A dördü de beş olarak bulduk. otuz beş bölü yedi beş. Toplamları sekiz eder. Arkadaşlar bir toplam sembolü sorumuz var. Toplam sembolünde toplama ve çıkarma işlemlerini işlemlerinde parçalama yapabiliriz. Yani ayrı ayrı yazabiliriz. Buraya üç K yazacağım ama üçü de dışarı alabilirim. Çarpım durumunda ifadeyi dışarı alabilirim. Burada ne demek istiyor? beşten altıya kadar, yani eksi beşten altıya kadar sayıları yaz ve topla. Eksi dördün küpü nokta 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 dördün küpü, beşin küpü, altının küpü diye gidiyor bu ifade ve hepsi toplama. Arkadaşlar bakın bunlar, bunlar ve aradaki tüm terimler birbirlerine sıfırlıyor. Burada altının küpü yani iki yüz on altı kaldı. Şimdi gelelim buraya. Burada da eksi beş, eksi dört nokta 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 altıya kadar gidiyor toplama işlemi. Bundan önce beş vardı. Yine buradaki aradaki tüm terimler sıfırlıyor. Burada da altı kaldı. üç kere altı on sekiz. iki yüz on altıdan on sekiz çıkarırsak yüz doksan sekiz olur.
Arkadaşlar bu ne demek? A bir, K yerine bir yaz. A iki, nokta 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 A on beşe kadar gider. Şimdi A bir dediğimizde beş üzeri üç ve beş üzeri iki, n yerine bir yazdık. A iki dediğimizde arkadaşlar beş üzeri dört, beş üzeri üç, beş üzeri beş, beş üzeri dört. Bu şekilde giderse toplama on beş yazdığımızda beş üzeri on yedi ve beş üzeri on altı. Toplama işleminde şu çaprazın birbirini götürdüğüne dikkat edin. beş üzeri on yedi eksi beş üzeri iki kaldı sayın arkadaşlar. Şimdi bunun altı ile bölümünden kalanı sormuş. beşin yirmi beşin altı ile bölümünden kalan belli zaten. Ne kaldı? bir kaldı. Şimdi beşin katlarının altı ile bölümünden kalana bakalım. beş üzeri bir beştir arkadaşlar altı ile bölümünden kalan. beşin karesi yirmi beşi bulmuştuk bir. beşin küpüne bakarsak yüz yirmi beşi altıya bölün. beş kaldığını görürsünüz. Demek ki bu beş, bir, beş, bir şeklinde devam ediyor. Yani şu tek sayı olduğunda beş kalıyor, çift sayı olduğunda da bir kalıyor. O zaman bunun şu tek sayı olduğuna göre beş kalıyor. Dolayısıyla bunun cevabı da dört çıkar. Dokuzuncu sorumuzdayız. Şu şekilde bir eşitsizlik verilmiş ve bize A onu soruyor. Ben B onu bir yazayım. Çünkü onun içinde A on da gelecek. A bir, A iki, A on bölü on. Peki B on neye eşit arkadaşlar? Bakın B N genel terimini n artı bir olarak vermiş. B on on bir. on kere on bir yüz on. A birden A ikiye A ona kadar olan toplamı yüz on olarak bulduk. Peki sayılı arkadaşlar bir de n yerine dokuz yazalım. B dokuz A bir A dokuz bölü dokuz. B dokuz neye eşit? N artı bir olduğu için genel terimi on. Toplarsak doksan da A bir, A iki, A dokuza kadar giden ifade. Bunları çıkardığımızda yirmi olur. Bakın şu ifadelerin hepsi birbirlerini götürecektir. Ne kalır arkadaşlar? A on kalır. A on dışındaki tüm terimler çıkarma işleminden dolayı birbirlerini götürürler. Arkadaşlar n artı dört n asalsa, n eksi bir n asal değilse ilk yirmi terimde kaç tane P Q ikilisi var? Şimdi asalları bir deneyelim. Mesela A iki, iki asal neye eşittir? altıya. Bu asal olmayanlarda A yediye eşit olması gerekir ama yedi de asal olduğu için uymuyor. Yani burada yedi verirsek altı çıkar ama ona uymuyor. A üç arkadaşlar asal yedi. Bu burada neye eşit? A sekize eşit olur. sekiz yazarsak sekiz asal değil. A beş dokuz. Bu A ona eşit. Bu da olur. iki, üç, beş, yedi. A yedi on bir. Bu neye eşit arkadaşlar? A on ikiye eşit. on iki de asal değil. Bu da olur. iki, üç, beş, yedi, on bir.
on beşe eşit. Bu da A on altıdır. on altı asal değil. En asal değil istediği için olur. A on üç arkadaşlar on yediye eşit. on yedi olabilmesi için A on sekizi kullanmam gerekir. O da olur. on üçten sonraki asal sayımız kaç? on yedi. yirmi bire eşit. Burası A yirmi iki olur. Olur gibi duruyor ama ilk yirmi terim dediği için bu yirmi ikinci terime gitti. Bu olmaz. O zaman bir, iki, üç, dört, beş tane sıralı ikili vardır. Bunları sağlayan. B dört kaçtır? B dört A beş artı A altı demektir arkadaşlar. A beş beşe eşit olduğu için A beş nedir? yirmi beş eksi A altı. A altı pardon B dört deyince şurası dört olacak. Şurası beş olacak. Bunları yanlış yazmışım. Bu durumda A dört neye eşit olur? beşten küçük olduğu için A altıya. A beş beşe eşit olduğu için yirmi beş eksi A altıya. Bakın A dört beşten küçük olduğu için A altıya. A beş beşe eşit olduğu için yirmi beş eksi A altıya. Şunlar birbirini götürür ve cevabımız yirmi beş çıkar. on ikinci ve son sorumuzdayız. Arkadaşlar doğrusal fonksiyon var. Denklemini nasıl kuruyorduk? X bölü x eksenini kestiği nokta, y bölü y eksenini kestiği nokta eşittir bir. Bakınız analitik. Eksi üç x artı y bölü altı bir yani altı. Y'yi yalnız bıraktığımızda fonksiyonu bulduk. üç x artı altı bu fx fonksiyonu. <clears throat> Fx kare eksi iki x eksi yirmi altı deyince buraya x kare eksi iki x eksi yirmi altı yazacağız. üç x kare eksi altı x eksi yetmiş sekiz artı altı yani şurası yetmiş iki eksi üç parantez alırsak x kare eksi iki x eksi yirmi dört eşittir a. Tabi burada değişken olarak x kullanılması gerekirdi. Onu söyleyelim. Çünkü buradaki x ile buradaki değişkenin uyumlu olması lazım arkadaşlar. X x eksi altı artı dört eksi dört altı bu tablosunu yaparsak x karenin önündeki işaret artı eksi artı. Demek ki negatif olan yerler burası. Ama biz negatif sayıları yazamıyoruz. Yani nereden başlayabiliyoruz? birden. Eksi bir yazamıyoruz örneğin. Dolayısıyla kaç terimi? beş terimi negatiftir. Öncelikle videomuz umarım sizin için faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum.